Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. E, Trabzon'dan herkese selamlar. E, bugün mükemmel bir hava var gerçekten. E, ve şu anda deniz masmavi, çok güzel görünüyor. Adeta gökyüzüyle birleştiği zaman e, böyle sanki bir uçsuz bucaksız bir e, deniz böyle oluyor. E, çok güzel. Bakın bugün hava, deniz masmavi. <laughs> Böyle size e, Trabzon'un bu güzel havasını göstermek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten harika bir hava var bugün. Tabii dışarısı çok sıcak. E, biraz işte esinti var hafiften hafiften. Şuradaki kurdele çiçeğimden anlayabilirsiniz hafif esinti olduğunu. E, mükemmel bir manzara var arkadaşlar. Size kurdele çiçeğimi de göstereyim bu arada. Arkadaşlar benim kurdele çiçeğim böyle bakın. Ee, çok güzel verigataları, böyle çok harika bir çiçek bu arada. Bu benim içerideydi arkadaşlar. İçeride ben bunu bir türlü mutlu edemedim. Sonra dışarı aldım ve gerçekten inanılmaz derecede e, gelişmeye başladı, büyümeye başladı. Yaprakları yeni filizler verdi. E, sizin de kurdele çiçeğiniz varsa kesinlikle balkona çıkarın. Tavsiye ederim. E, ilk başta böyle bir şoka giriyor bitki. E, bir, birkaç tane yaprak kurutuyor ama ondan sonra sonuç mükemmel oluyor arkadaşlar. Şöyle kocaman bir bitkiniz oluyor. Ee, ben burada konumlandırıyorum. Güneş alıyor. Güneş aldıkça daha da güzelleşiyor. Burada telgrafım var. Telgrafım da arkadaşlar şöyle rengi var ya, mosmor oldu güneşle birlikte. Şöyle göstereyim size. Mükemmel oldu gerçekten. Renkler çok güzel. Şu anda parlıyor. Şurada oksalisim var arkadaşlar. Oksalisim de çok güzel. Şöyle göstereyim size yine. Bu taraf serin olduğu için daha güzel gözüküyor. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Bunu eşim okuldan şöyle tek bir yaprakla getirmişti. Şimdi koca bir saksı oldu yani. İnanın saksısını taşıyamıyorum. O kadar büyük. Ve oksalisin çiçekleri de çok güzel oluyor. Bakın. Şöyle e, pembiş pembiş çiçekleri oluyor bakın. Ve bakımı çok kolay arkadaşlar. İnanılmaz kolay bir çiçek. Yaprakları bu şekilde oluyor. Mosmor. Ee, daha güzel bu kameraya yansıdığından emin olabilirsiniz. Çok da kolay bir çiçek. Bunu tamamen budayıp kestiğinizde yeniden büyüyor. Yani çok güzel oluyor. Ee, harika. Ee, bakımı da kolay. Bakın sürekli alttan şöyle yeni yeni filizler geliyor. Böyle de güzel muhteşem çiçekler açıyor arkadaşlar oksalis. Şimdi size devam edeceğim diğer çiçeklerimi göstermeye.
Evet arkadaşlar, ee, uzun zamandır beklediğim, gerçekten dört gözle beklediğim, açmasını çok istediğim krasulam. Bakın artık tomurcukları iyice belirginleşti. Bir iki güne kalmaz açacak inşallah. İnanılmaz güzel, her yeri tomurcuk patlattı. Yani daha net göstermek istiyorum size aslında. Bakın çok güzel ya, aşırı güzel bir tür. Ee, ve burayı da seviyor, buranın havasını seviyor, nemli havayı. Ee, genelde bitkiler çok zorlanıyor Tra- Trabzon havasında ama bu çok sevdim. Arkadaşlar her yeri çiçek olacak size. Bunu özellikle bir video yapıp çekeceğim inşallah. E, göstermek için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Bakın şöyle ne tatlı duruyor değil mi? Şöyle göstereyim size. Tabii güneş var, çok da net çıkmıyor. Şurada tırtıl sukulentim var. İnanılmaz güzel büyüyor arkadaşlar. Her yeri bebek dolu. Mendoza saksım ve Grapto saksım, bunlar da böyle burada büyüyorlar. Arkadaşlar e, sukulentlerimde güzel gelişmeler var. E, ve şöyle söyleyeyim size. E, küllemeden kurtuldum sanırsam. Külleme diye bir sorun kalmadı. Tabii eski hasarlar hala duruyor. Ama yeni çok şükür öyle bir şey yok. E, bu benim e, Sedum Joyce'um. Bakın çok güzel böyle mini mini. Şurada kellesini aldığım bir siyonum var. Arkadaşlar sürekli uçak geçiyor. İnanılmaz derecede uçak geçiyor. beş dakikada bir uçak geçiyor hatta. <laughs> O yüzden videoda sık sık duyarsanız şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Yazın böyle Trabzon'a aşırı derecede turist geldiği için. Ee, bu da arkadaşlar bakın siyonum nasıl güzel kök yaptı. Şöyle e, dikmedim, hala duruyor arkadaşlar. Şurada kellesini aldığım Purple Delight'ım var. Bakın bebişlerine, her yeri bebiş dolu. Çok güzel pıtır pıtır dökmüşler. Ee, şurada Lovely Rose'larım vardı. Ee, yedeklemek için tepe çeliği almıştım. Onlar da bebek yapmışlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar böyle güzel yani türler çok şükür ki. Şu Springtime'ım yeni yeni bakın şuralardan bebişler geliyor. Bakın arkadaşlar bakın. Springtime'da çok güzel bir tür. Harika bir tür. Şurada e, Derecena diye bir türüm var. Lola'ya benzeyen. Bu türüm de çok güzel. Biliyorsunuz renkleniyordu. Harika oluyor. Yine harika türlerden bir tanesi. E, Luellam kocaman ve hala alt yapraklarında arkadaşlar kırmızılıkları duruyor. E, tabii bu kadar sıcaklara anca bu kadar arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. E, şurada Fred, Fred'im var. Fred biraz dayanıksız tür, yaz sıcaklarına arkadaşlar dikkat edin. Ee, ben de sık sık dikkat edip kontrol edeceğim Fred'imi. Hatta şu gövdesine bakıyorum ki kararma olduğu an hemen çeliğini alırım.
Belli olmuyor arkadaşlar. İşte bazen e, istediğin kadar dikkat et. O bitki gidesi varsa gidiyor açıkçası yani. Şu Polidonis'im yine Debim. Debimin rengi yine aynı arkadaşlar. Albertlerim çok güzel oldu. Bir ara o külleme bayağı bir çarptı bunları ama şu anda çok güzeller. Neydi o külleme? Bayağı bir bitkilerimi yordu yani, bunalttı ama çok şükür şu an iyiler. E, bu kıvırcık olan Bittersweet de deniliyor Çinli ismi. Ee, çok güzel bir tür, koca bir lahana arkadaşlar. Ee, o kadar susuzlar ki, inanılmaz susuzlar arkadaşlar. Ben sulamadım. Bitkilerimi uzun zamandır sulamadım. E, sulamayacağım da. Susuzluktan ölmezler ama suyla eğer e, sıcak birleşirse çürüyerek ölebilirler diye düşünüyorum. Sulamıyorum. Bakıyorum ki çok böyle eciş bücüş olmuş yaprakları, o zaman suluyorum. Şu anda yaprakları iyi, gayet doygunlar. Birkaç yaprak dökülsün, hiç de önemli değil. Şurada Dusty Rose'um var. Ee, şurada yine çok güzel bir Hot Pink'im var. Bir sürü yavrusu var. Şurada Siyon'um var. İyice açıldı arkadaşlar. Bakın renkler gitti artık. Şu Echeveria Casio rengini ve formunu koruyan türlerden bir tanesi. Gerçekten çok sevdiğim bir tür arkadaşlar. Bakar mısınız şunun formuna? Böyle lotus çiçeği formunda oluyor. Mükemmel bir tür. Kesinlikle tavsiye ederim. Şu ana kadar da bir şey olmadı. Umarım bundan sonra da bir şey olmaz. Büyütmeyi çok sevdiğim türlerden. Şurada elegansım var. Şöyle çok güzel bir elegans. Şöyle kocaman bir eçem var. Ee, burada başka size göstermek istediğim şu Lenora Dean arkadaşlar. Campton Carousel. Şurada Laulensis'im var. Şu Echeveria Goose Liver. Çelik almıştım arkadaşlar. Bebek verdi. Şurada yine Cuspidata diye bir türüm var. Şu Clara, hmm, pardon Dondo bu. Echeveria Dondo. Böyle şurada Minima, e, Minima'nın verigatesi var. Bebişlerini büyütüyor. Böyle yani renkler, birçoğunun rengi gitti ama bazıları duruyor. Mesela bunun rengi gitti arkadaşlar. Ee, Echeveria neydi bu? Shilot. Echeveria Shilot rengi gitti. Bakın Heart Delight'ın küçük küçük droplarına. <laughs> Yani küçücük oldu. Şu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Yine Little Fairy. Ee, bu da rengini yine çok kaybetmeyenlerden. Güzelliğini çok kaybetmeyenlerden. Şu çok Akmaria Cluster. Echeveria Akmaria. Bu da çok tatlı bir tür yine. Yani bazıları gerçekten çok güzel. Mesela Victor'ların böyle kapandı, yumuldular. Uykuya geçtiler sanırım onlar. Ee, burada Echeveria Neydi bunun ismi? Unuttum. missus Richard'a benzeyen tür. Yani Rainbow, Echeveria Rainbow. Pes pembeydi hatırlarsanız kışın. Yani Blue Dragon. Şuraları böyle ojeli olan tür. Hala biraz ojeleri var ama tabii ki bu haliyle değil, biz alışkın değiliz. Şimdi size şu Grapto'mu göstereyim arkadaşlar. Graptopetalum Altair. Bunun çiçekleri böyle oluyor. Bakın Tacitus'a benziyor. E, bu arada Tacitus'um da çiçek açtı. Mükemmel açtı. Size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel ya. Bunun çiçekleri böyle oluyor işte arkadaşlar. Böyle çok güzel çiçekleniyor. Yani harika çiçekler veriyor. Şurada Echeveria Gloria'm var. Bir sürü bebişi var. Bir sürü bir sürü büyütüyor. Ee, arkadaşlar yine şurada bakın güzeller güzeli Ramilettem var. Yani bunun çiçeklerine hayranım. Tek kelimeyle hayranım. Gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Ramilette'nin çiçeklerine bayılıyorum. Ee, bebek yapsın istiyorum. İnşallah bir sürü de bebişimiz olur. Bu da yine çok güzel çiçeklenen bir tür. <clears throat> Şu Echeveria, e, daha doğrusu Sedeveria Blue Elf. Echeveria değil, Sedeveria türüdür Blue Elf. E, onun çiçekleri de böyle sarı sarı. E, burada başka ne var? Şöyle burada Afram var. E, Kivim var. Kivinin şu tatlılığı. Çok güzeller. Hepsi harika. E, şurada size yine göstermeye çalışacağım. Echeveria Sangam var. Kocaman bir dev. Şu güzellik bakın. Şöyle kusursuz bir güzelliği var. Gerçekten kusursuz. Ee, şurada Küba kekiklerim var arkadaşlar. Şu Topsy Turvy. Bu bebiş mi geliyor? Şuradan bir şey geliyor. Yavru mu geliyor? Bir şey geliyor. Bakalım hayırlısı. Ee, yaprak kurutmuş çok fazla. Onları temizlemem lazım. Şu minik yapraklı para ağacım. Budamıştım. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Böyle bile çok tatlı. Büyümesine gerek yok yani. İnanılmaz tatlı. Şuraya yedekledim yine e, benim sevda ağacım. Yedekledim buraya. E, şunlar çok tontiş oldu. Amestizium. Bakın böyle pembeleştiler bunlar. Bir güzelleştiler. E, güneşin etkisiyle herhalde. Bakar mısınız? Böyle elma şekeri gibi. Çok tatlı. Elma değil, badem şekeri gibi. Pardon. E, badem şekeri gibi oldular. Buradaki de e, bubble gum. Bu da renklenen bir tür ama kışın tabii ki. Şimdi şurayı göstereyim size arkadaşlar. Burada bu Echeveria çok güzel. Hala güzelliğinden bir sıkıntısı yok. Bakın şöyle pembe verigate bir tür. Harika bir tür bu da. Şurada Orange Monroe var.
Madibam yine renkli pembe. Bunlar hiç sulamadım arkadaşlar. yirmi gündür belki de sulamamışımdır. E, sulamayacağım. Dikkat ediyorum. Şu Madonna yine, bu da çok güzel bir tür. Şurada bir sürü bebişim var. Pikroz bebişlerim var. Çok güzel büyüyorlar. Ee, şimdi size ne göstereyim? Bakın, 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 bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu nasıl sevilmez ya? Şunun rengine bakar mısınız? Yani gerçekten diyorum ki bazen geçen külleme oldu falan. Diyorum ki ya sukulentler çok yorucu. Hani gerçekten çok yorucu ama sonra bu güzellikleri görüyorum. Tekrar şeye geliyorum, gaza geliyorum. Diyorum ki ya yok, bunlar çok güzel bitkiler. Ben yani zevk alıyorum, çok seviyorum arkadaşlar. Ben de iki taneler. Bakar mısınız şu güzelliğine, şu çiçeklerin zarifliğine. Yani böyle bir güzellik olamaz arkadaşlar. Böyle size uzun uzun göstermek istiyorum. Gerçekten sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada benim çok bebişim var burada. Tacitus her yer bebiş. Yaprak koydum. Yapraktan da vermiş bebiş. Yani şurada da geliyor. Çok bebişi olan bir tür. Bu saksı dolup taşar inşallah o bebişlerle diyorum. Ee, aslında bunu biraz temizlesem kuru yapraklarını. Şurada da Irish Buket diye sevda ağacının değişik bir türü var arkadaşlar. E, o da ben yapraktan hediye vermişti Hobi Bahçem. E, Hobi Evim eski ismiyle. Hobi Bahçem oldu şimdi. E, yollamıştı hediye sağ olsun. O da çok güzel büyüyor burada. Bakın sevda ağacından çok farklı arkadaşlar. Bakın bu, bir de şuna bakın. Sevda ağacı böyle oluyor. Bunu da çok seviyorum. Bunun da gösterişine bayılıyorum. Böyle zarifliğine, bu güzelliğine hayranım ya. Anlatamam. Çok seviyorum bunu da. E, ama bu da çok güzel olacak. Yine uçak geçiyor. E, bu da böyle e, arkadaşlar ağaç formu alan bir tür. Yine bonsai olan bir tür. Büyüdüğünde hep birlikte göreceğiz. Bakar mısınız şuna? Tekrar gözüm gidiyor oraya. Öyle <laughs> çok güzel. Şurada arkadaşlar e, bunun ismi neydi? Carnival. Carnival arkadaşlar şöyle bir çiçek dalı çıkarıyor. Bakalım. Kocaman bir çiçek dalı. Bu çiçek kesinlikle çiçek. Yani şurada yapraklar var. Ee, şurada meridyenim var arkadaşlar. Koca bir dev. Bu da kıvır kıvır bir güzellik. Meridyen. Şu yine koca bir dev. Opalinam. Renk falan filan kalmadı bunlarda tabii, gitti. Şurada çok güzel türlerim var. Ee, Vincent Catto diye bir tür. Çok güzel çiçek yapıyor bu da arkadaşlar. Şurada Pulvinatam var. Mükemmel bir şekilde büyüyor. Ee, şu da Amistar'ım. Böyle ilaç lekeleri var üzerlerinde hala tabii ki.
Bu şekilde arkadaşlar, bu da Enfant. Üzerinde külleme lekeleri duruyor hala. Şu türüm çok güzel gelişti, büyüyor. İnşallah yazın kaybetmezsem. Variegate bir e, Pink Vera. E, Variegate Pink Vera arkadaşlar. Şurada yaprak kurutmuş, alamadım. Neyse, videoyu kapatınca alırım. Bu da çok güzel. Yine gelişme gösteren türlerden. Luella Variegata'm da çok harika büyüyor arkadaşlar. Çok güzel gelişti. Koca bir saksı. İnanın o kadar büyük ki kameraya yansımıyor bile büyüklüğü. Yine şurada çok güzel, yine sevdiğim bir tür var. Echeveria Gila. O da iyi, güzel gidiyor her şey. Kantem de güzel, bakalım inşallah bir sıkıntı olmazsa. Ama bu çok harika bir tür arkadaşlar. Yani efsane bir tür. Bunu büyütmeyi o kadar çok istiyorum ki. Bunu büyütmeyi çok çok istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok zarif bir tür. Böyle pudralı, yaprakları kağıt gibi, bembeyaz bir kağıt ama. Yani yansımıyor ama çok güzel ya. Bu böyle büyüse, kocaman olsa efsane olur ama işte nasıl bilemeyeceğiz. Göreceğiz. Şurada Echeveria Sangam var. Şuradan bebek yapıyor herhalde. Bebek ya da yavru yapıyor. Şurada Heran var. O da çiçek dalı vermiş. Şu çok mutlu değil sanki. Yani bilmiyorum. Bakalım Angel Wings arkadaşlar. Büyürse büyütürüm. Yaşarsa bizimdir. Yaşamazsa yapacak bir şey yok. Orion'un güzelliği. Bakın. Mosmor rengi çok güzel. Hiçbir şey kaybetmedi renginden. Harika bir tür böyle. Çok güzel bir tür. Koca bir dev bu da. Böyle benim sukulentlerim çok büyük arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyük sukulentlerim. Bakın şurada bir kaktüsüm var. Böyle meyveleri oluyor bunun. Çok harika. Tavşan kulağım yeni kulak çıkarmış. Ee, yine çıkarıyor herhalde. Böyle. Çok sık kulak çıkarmasa da çıkarıyor yani. Zaten çok büyümesini de istemiyorum tavşan kulağının. Ee, şurada şu üzüm, üzümlü kekim var. <laughs> Üzümlü kekim diyorum ben buna. Şu da çok güzel yine. Bakın bir sürü bebeği var arkadaşlar. Rokoko, Echeveria Rococo'nun. Echeveria Shaviana. Ee, şöyle bu türüm de çok iyi, sağlıklı. Şurada Peach Bride'ım var. Çok güzel büyüyorlar. Şurada Atlantis arkadaşlar. Şu kadar yavruyu nasıl büyütecek hiçbir fikrim yok. Tepe çeliği aldım. Bakar mısınız şuraya? İnanılmaz, inanılmaz bir şekilde büyüyor ya. Bakın size ne göstereceğim. Çiçek dalından ben Baranbot'tan yaprak almıştım. Köklenmiş burada. Bakalım bebek yapacak mı?
Evet. Yine bir uçak geçti. Arkadaşlar yani siz şahitsiniz, şu anda görüyorsunuz Trabzon'un uçak trafiğini. İnanılmaz derecede. Arkadaşlar aeoniumlar artık tamamen gül formuna al, girdiler. Şu Grenovyaların tatlılığına bakar mısınız? Tamamen şu anda kapanmış haldeler, uykudalar. Ay yerim sizi, yerim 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 yerim. Bak şunlara, bak şunlara. Böyle böyle bir tatlılık olabilir mi? Olabilir. Tabii ki olabilir. Rabbim isterse neden olmasın? Rabbim isterse çok güzel, çok güzel, çok güzel yapıyor her şeyi. Bakın bunlar da onlardan bir tanesi. Ee, tabii videoyu bitirmiyorum. Benim şu güzel kızıma bakın. Nasıl güzel çiçekler açtı. Böyle zarif zarif, böyle tatlı tatlı çiçekler açtı. Arkadaşlar bunları büyütüp e, böyle stresli olmak bana çok mümkün gelmiyor. Gerçekten bunlar benim bütün o kötü enerjimi, her şeyimi yok ediyor diyebilirim. Bir sabah uyanıyorum, bakıyorum bu çiçek açmış, bu sürpriz yapmış. Bir sabah uyanıyorum, bu çiçek açmış, bu sürpriz yapmış. Bir sabah uyanıyorum, tacitus açmış. Yani o kadar güzel ki insanı mutlu ediyorlar. Ee, bayılıyorum hepsine. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Gerçekten o bize o kadar çok nimet veriyor ki yani biz ona ne kulluk yapsak, ne yapsak az. O kadar güzel nimetler veriyor ki bakar mısınız şunlara? Ee, şurada yine çiçeklenen türlerim var. Bakın deş kaktüsüm de çiçekli. Ben bunu dün sabah gördüm. Çok sevindim ya. İnanılmaz sevindim. Ee, gerçekten çok güzel gelişmeler var kaktüslerimde. Arkadaşlar bu da benim Giant Blue. Echeveria Giant Blue. Kocaman bir tür. Bakın lahana. Aynı lahana gibi. Ee, gelenler diyor ki aynı lahana gibi diyor. <laughs> Çok güzel ama. Ve buradan böyle bir çiçek dalı ya da yavru veriyor. Bilmiyorum. Emin değilim. Kesmeyeceğim. Şu güzelliğe bakın ya. Çok değişik. Yılan kaktüsüm e, bir sürü bebek yapmış arkadaşlar. Bir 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 sürü. E, çiçeklenecek daha. Biraz daha sıcakları bekliyor. Siyonumun güzelliği. Arkadaşlar bir sürü ya. Şuna bak. Çok güzel. Bakın şuradan ben çelik aldım yedeklemek için. Gelen bebeklere bak. Nereye sığdıracaksa o kadar bebeği. Saksı yetmez buna. Saksı saksı. O kadar güzel yani bebek yapmış. Daha ne olsun diyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde yani benim gerçekten şu Green Rose bakın forma nasıl güzel oldu. Çok güzel ya. Hangi birini çekeyim ki size? Bir sürü güzellik var. Böyle arkadaşlar eh, videoyu kapatacağım şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Herkese hayırlı, mutlu, çok güzel günler diliyorum.